İyi pazarlar. Kafe Pazar'a hoş geldiniz. Bu hafta önemli bir konuğumuz var. Özel bir konuğumuz var. Yazar Nihat Genç. Nihat Genç hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim de çok sevdiğim, görüşlerini beğendiğim, izlediğim aydınlardan biri Nihat Genç.
Teşekkür ederim.
O bakımdan çok teşekkür ediyorum ben programa katıldığım.
Tabii aydın olmak bir makam. Tabii.
Bence de önemli bir makamdır. Özellikle aydınların tartışıldığı bir ortamda, dönemde.
Biraz fena fillah makamı, yok olma, Tanrı'da yok olma makamı.
Evet.
Artık istediğin kadar para alıyorsun, kimse sana karışmıyor. Artık her şeye de hakaret etme özgürlüğün var. üç yüz bir yok.
Evet.
Yani öyle bir derin bir makam.
Evet.
Bir, o tasavvufun o sükseli yıllarında büyük şeylerin, evliyaların aldığı makamı artık aydınlar aldı. Yalıları da var. Gerçi onların yalıları yoktu geçmiş.
Tabii bizim kastettiğimiz aydın profili, tipi zaten bu kategoride değil.
<laughs>
Ya ben o yüzden aydın deyince,
Yo, modern toplum birkaç kelimeye çok fazla şey veriyor, anlam veriyor, derin anlam veriyor. Mesela demokrasi de öyle. Hepimiz bütün dünyada herkes demokrasiye tapınıyor. Bir tapınak demokrasi. Hiçbir şey tartışılmaz yani. Herkes de birbirini suçlarken demokrat değil diye suçlar. Bu demokrasi çalışırken de en çok üzerinde durulan kavramlardan bir tanesi de aydın kavramı mesela. Ona da çok fazla şey var. Yani mesela as, aslında endüstriyel aydınlar, diyelim marangozmuş, markacıymış, modacıymış. Teknik olarak bir şey üreten aydınlar. Asıl aydın onlar galiba. Böyle üfürerek, konuşarak, <laughs> sağda solda köşe yazarlığı yaparak.
şimdi benim aydından anladığım zaten münevver, eskilerin deyimiyle. Yani kafası açık olan, sanki yani e, diploma ile kültür nasıl aynı şey değilse, ansiklopedik bilgiye sahip olan, böyle ard arda yüzlerce binlerce kurallı cümleler kuran, bir terminolojiye sahip olan değildir aydın herhalde.
Hmm. Şimdi öyle bir şey deyince tabii.
Aydın aynı zamanda bu toprakların değerini de taşıyan insandır.
Ama birisi gene birisi aydın diye bahsedince bana küfredilmiş hissediyorum o yüzden.
<laughs> Çok rica ederim. Ben yani yani aydın e, profilinde e, kategorisini algıladığım bir insan olduğun için ben aydın olarak tanıttım.
<laughs> Açıklamaya çalışıyorum.
Zaten benim dışımda bu algılamaya sahip milyonlarca insan var bu ülkede ki on altı tane kitabım var. Bu on altı kitabın on baskı, beş baskı, yedi baskı, on beş baskı neyse çok sayıda sattı. Ve üstelik büyük medya gruplarında, e, büyük şirketlerde bunun pazarlamasını yapmadın. Bir köşen yok. Dolayısıyla buna rağmen kitaplarını satıyorsa halkla bir köprü kurmuş. Bu anlamda bir aydın, münevver kimliğine kavuşmuşsun demektir. Ben o anlamda söyledim.
Teşekkür ederim.
Yanılmıyorum değil mi? Kitaplar çok sattı.
Şimdi bu kitaplar tabii yani Aydın Doğan ve onun güzel kızlarının büyük ambargoları sayesinde Kimse bahsetmez. Güya beni cezalandırmak istiyorlar. doksanlı yıllarda bankalar soyulurken ben bağırdım. Yani bu bankaları niye soyuyorsunuz? Bunlar dedik ya suçlu duruma düştük. Onlarca da mahkemeye girdik. Ve bizi sağcısı solcusu diyelim bir İhlas Holding diye bir şey oldu. Biz oraya konuştuk. Diyelim ki işte T G T ile ilgili bir şey oldu. Oraya konuştuk. Yani dünya yolsuzluk bir ayyuka çıktı. Yani herkes bir şey demen lazım. Ben araştırmacı gazeteci olarak bunları söylemiyorum. Canım yanan bir insan olarak bunları söylüyorum. Kaç lira götürdüklerini bilmiyorum. Sen de gerçi bilmiyorsun. Kimse bilmez. Ama hani canımız yanıyor, bağırıyoruz. Şimdi bir yazar olarak canımız yandı, bağırdık. E bağırdık, bizi cezalandırıyorlar. Şimdi altı yüz tane köşe yazarı var. Bunca gazete var. altmışa gazete gazete. E niçin tek bir tanesi bir cümle olsun bahsetmiyor? Ha, güya beni cezalandırıyorlar. Kim kimi cezalandırıyor şimdi? Bence halk onları cezalandırıyor. Bugün en büyük gazetemizin, en büyük gazetenin tirajı nedir? beş yüz bindir. E, Çorlu'nun nüfusu beş yüz bin. Tekirdağ Çorlu. Yeni bir şey.
Evet.
Çorlu'nun nüfusu bir kasabayı aşamayacak kadar büyük bir gazete. Üstelik bunlar yüz yıldır kredi alıyorlar. İmkan alıyorlar. yüz yıldır hani devletten, hükümetten vergiler düşer, krediler şey yapılır. Büyük ihaleler aldılar falan. Buna rağmen tirajları budur. Bence halk bunları cezalandırıyor. Tabii halkın cezalandırması, e, halkın cezalandırılması çok uzun yıllardan beri halk cezalandırıyor. E, Ama bir takım kelimeler değişti. E, Şimdi hemen konuşamıyoruz. Bence konuşamıyoruz. Aydın, demokrasi, özgürlük, bunlardan anlaşamıyoruz. Bari bunlardan anlaşalım. Yani insan kırmızıda anlaşamaz mı? İşte kırmızı giyiyorsunuz. Bunda anlaşmamız lazım.
Evet.
Çok basit şeylerde anlaşamıyoruz.
Şeyi merak ediyorum. Yani neden cezalandırıyorlar Nihat Genç'i? Ya da Nihat Genç neden böyle düşünüyor?
Ha şöyledir galiba, ben konuş biraz söyle konuşuyorum mesela, ben ağzımdan çıkan lafı tutmak istemiyorum. Akan bir nehir gibi mi? Pislik de gelse çıkıyor ağzımdan. Her türlü şey var ağzımda benim. Ee, ve burada bir şey, e, her şeyi söyler bu çocuk galiba. Öyle bir şey var. E ben de yeterince kontrol ediyorum kendimi mesela. Canlı yayınlara çıkmıyorum. Yani bu kadar iyilik yeter. <laughs> Ama buna rağmen e, niçin kontrol edeyim ki? Yani dünyaya sen de bir kere geldin, ben de bir kere geldim. Yani bir insan çirkinse çirkin, güzelse güzel. Yani iyiyse iyi diyelim yani. Şimdi hem dünyaya bir kere geldik, hem biraz sonra hangimizin minibüsün altında kalacağı, hangi uçakta öleceğimizi bilmiyoruz. Yine de dünyanın en sevimsiz adamlarına, işte <laughs> milyar dolarlar çalmış adamlarına beyim efendim paşam ne büyüksünüz diyeceğiz. Onlar bize köşe versin yazar olalım diye. İşte ünlü yazarları var. Bana sorarsan çok ünlü yazarları var. Ama ne diyorlar? Halk neyi alıyor? Bu ülkenin ilerlemesine, derinlemesine, bu ülkedeki zihinsel devrime ne katkıları var? Hiç. Sadece bir laf kalabalığı.
Sürüp gidiyor.
Nihat Genç demişken aslında belki Nihat Genç'i farklı kılan, benim nezdimde farklı kılan şu. E, aydın yaftasıyla dolaşanlar ki hepsi için söylemiyorum, bu ülkenin gerçekten çok değerli aydınları var. Dolayısıyla burada biz eleştirdiğimiz,
Var tabii canım. Yüzlerce düzgün insan var. Elini ayağını öpeceğimiz başımızın üstünde, başımızın tacı üniversitelerimizde çok düzgün insanlar var.
evet, evet. Belki hadi ben kanaat önderi olarak ön plana çıkan, işte gazetelerde köşe yazan ve e, tekelleşmiş bir medyada işte sadece belli kanaat önderlerinin ön plana çıkmasıyla onlara aydın edilmesine dönük bir eleştiri ifade etmek için bunu söyledim.
Tabii bir, Hakan şunu söyleyeyim.
Evet.
Onlar bir de bu isimleri kendileri ön plana çıkartıyor. Diyelim ki N T V televizyonunun bir takım kadrosu var. Bütün tartışmalara benzer insanlar alır. Böylelikle kendi isimlerini şöhret yapar. Ve ondan sonra şöhret yaptığı insanlarla yarın ideolojik münazarasını yapar. Yani nedir? Mesela kendisi çıkartır, normal bir doçenttir çocuk. Çıkartır, onu şöhret yapar. Sonra Ermeni konferansı diye bir şey olduğu zaman Ermeni devletinin lehinde bunu konuşturur. Ya da o şöhret mekanizmalarını ayakta tutarak sana der ki dolaylı olarak, bak sen de bizim gibi düşünürsen bizim programlara çıkabilirsin der. Böyle çünkü N T V az bir yer mi? C N N az bir yer mi? Buradaki zaten dikkat edin son on beş yıldır ya da on yıldır buradaki tartışma programlarına girip çıkan yazar kadrosuna bak, hep aynı adamlardır. Belli fikirleri savunurlar. Türkiye'nin aynası değildir.
İşte bu şöyle bir tehlike beraberinde getirmez mi? Yani medyanın tekelleşmesi, kanaat önderlerinin ve kanaat önderlerinin fikrinin de bir anlamda tekelleşmesi ve onların hep aynı şeyi söylemesi anlamına geliyor.
Tabii şimdi bu bir bu bir kast yani.
Dolayısıyla çeşitlilik azalıyor.
Hani film, siz bir sinema çevireceğiniz zaman bir film sanatçı listesi. Türkiye'deki yazar e, televizyonlarında böyle bir sanatçı listesi var. Biz buna aynen e, prodüksiyonda olduğu gibi kast diyelim, bir kast. Mesela bunun adına ikinci Cumhuriyetçi diyorlar bana kalırsa. Bunun adı ikinci Özalcı'dır. Ama ikinci Özalcı da değil bunlar. Bunlar bir kastır yani, bir liste. Siz on beş yıldır aynı kafaları görürsünüz. Aynı irilikte. Yani kafaların iriliği de aynıdır. Mehmet Barlas, Eser Karataş, <laughs> Mehmet Altan. Kafaların iriliği de aynıdır. İşte te-, ekranda göbek doldurma şekilleri de ekran doldurma şekilleri de aynıdır. Ve bunlar bir takımdır. Bu takıma yirmi beş milyar, otuz milyar gibi yüksek maaşlar verilir. Star'da. İslamcılar verir bunu. Müslümanlar Mehmet Altan'a bu parayı verirler. Başyazarın yerine koyarlar. Sonra bunu bütün e, alli belli konularda, askerle kavga konularında, e, Türkiye'deki hani bir takım konularda bunları kullanırlar. Güreşçi olarak kullanırlar. Biliyorsunuz eskiden beri köylümüz özellikle Ege'de e, jandarmayı severdi ama e, jandarma bir gün bozukluk yapardı, eşkıyayı da beslerdi. Yani eşkıyaya da evden mal gönderirdi. Bunlar da bunları tutarlar. Yani bunlara şimdi bu adamların bu yirmi beş milyar maaşları mutlaka alacaklar.